Alo, söyle Tayfun.
Abi şimdi bu Cemre Hanım geldi. Cemre Gür. Kendisini yaralayan şahsın eşkalini verdi.
Robot resim mi çizdirdi?
Yok abi, videodan teşhis etmiş. Kendisini yaralayan kişiyle aracına çarpan kişi aynı. Kerem Korkmaz isimli şahıs.
Kim dedin?
Kerem Korkmaz abi.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Yok abi, Cemre Hanım emin.
Kerem Korkmaz bıçaklamış bizim avukatı. Tamam Tayfun, biz geliyoruz birazdan.
Tamam abi. Geliyorlar.
Benim hep bir ailem olacak diyordum. Ama öyle ama böyle bir şekilde olacak diyordum. Oldu da. Dünyada en çok istediğim şey oldu. Sonra bir de dünyanın en güzel kız çocuğu oldu. Dedim ulan Kadir tamam. Tamam dedim, bak dalgana. Artık senin önünde kimse duramaz. Sen dedim tamamsın artık Kadir. Tamamdım artık çünkü. Gözüm başka hiçbir şey görmüyordu. Ama bak yalan yok. Aklıma geliyordun. Sen benim arada aklıma geliyordun. Diyordum ki ulan işte kız gitti. Kendi hayatını yaşamaya gitti. Kendi kaderini, kendi çizgisini çizmeye gitti. Bırak artık diyordum. Bu saplantıdan vazgeç artık diyordum. Tamam. Gitti işte kız. Öf, seslerini duyuyorum evde. Sesin geldiği yere gidiyorum. Sesleri var ama kendileri, kendileri yok. Yoklar. Zeynep. Artık yoklar. <clears throat> Var mı sebebim? Yaşamak için bir sebep var mı bundan sonra? Ben göremiyorum, yok. Yok.
Kazanın olduğu gece kendini öldürecektin değil mi? Eğer bugün buraya gelmesem, sana gelmesem, gaz kokusu. Yine kendini öldürmeyi deneyecektin değil mi? Yapma ne olur.
Neden ama neden yapma? Var mı bir sebebin? Var mı bana sunacağın bir çözüm? He? Yaşamak için bu acıyı kaldırabilme... Ne, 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 ne yapmam gerekiyor benim? Tekrar mesela ailem olacak mı benim Zeynep? He? Olacak mı tekrar ailem? Yaşamak için mutlu olacağım bir sebebim olacak mı benim?
Bir umut var.
Hı?
Bir çocuk. Bir kız çocuğu. Bir kız çocuğu seni hayatta tutmaya yeter mi Kadir?
Görmüyor. Ya görmüyor musun sen karşındaki enkazı? Ben yıkılmışım, nefes alamıyorum. Bomboş nefes alan bir adam oldum. Kızım görmüyor musun?
Bak ne olur yardım etmek zorundasın. Kadir. Bana yardım etmezsen hapse gireceğim. Masum olduğum halde bütün suçu üstlenirim dedim. Eğer bana yardım etmezsen hapse gireceğim. Bir daha kızımı asla göremeyeceğim. Ne olursun bana yardım et.
Kime yardım edeceğim ben? Kendime mi yardım edeceğim? Sana mı yardım edeceğim? Kime?
Kızıma yardım et.
Ben kayboldum Zeynep. Kendi derdime çare bulamıyorum ki. Altında ezilip duruyorum artık. Seninkine hiç çare bulamam. Her ne yaşadıysan bu olayda yalnızsın sen.
Ben her şeyi göze aldım. Hapse girmeyi göze aldım. Kızımı bir daha görememeyi de göze aldım. Bunu niye yaptım biliyor musun? Kadir ne olursa olsun bana yardım eder diye yaptım.
Ama çok haklısın. Sen benim yıllar önce bıraktığım Kadir değilsin. Karşımda bir enkaz var benim. Bir çocuğa bile yardım edemeyecek bir enkaz var. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ne olursa olsun. Kızımı kaçıran o adamı bulacağım ve kızımı ondan alacağım. Ve bunu yaparken sen asla olmayacaksın. Ne halin varsa gör.
Başkomiserim gelmiyor mu komiserim?
Sen abiyi unut. Bu dakikadan sonra kimse geri döndüremez onu. Biz emniyete geliyoruz müdürüm şu an. Yok müdürüm, Kadir başkomiserim vazifeye dönmeyecek. Biz Zeynep Hanım'ın ifadesi için geliyoruz. Zaten her şeyi itiraf edeceğini söylemişti. Emredersiniz. Baş üstüne müdürüm. Savcılığa sevkini yaparız hemen. Abi.
İndir silahı. İndirsene lan silahı. Adem, toparlayın vatandaşı. Tamam birader, dayı bin arabaya, bir şey yok.
Tamam abiler.
Bir şey.
Tamam hadi.
Ya yok bir şey abi, hadi tamam.
Tiyatro mu var abi? Hadi gözünüzü seveyim ya.
hadi Abi.
Bak duyuyor musun beni? O kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım. Alırım. Anladın mı? Duydun mu? Ha? Güzel.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Arabaya dön haydi.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Bak bu arkada görmüş olduğun adamların elindeki silah ateş alırsa bunlardan kralı gelsin hesap soramaz. O yüzden arabaya dön haydi.
Bir yere gitmiyorum.
Ya susun! Haydi!
Oğlum toparlasanıza vatandaşı. Burada tiyatro mu oynar?
Haydi!
Hadi babacığım bin arabana.
Hadi abi.
Bin arabana.
Hadi abi tamam boşaltalım burayı hadi.
Bin arabana.
Tamam bitti yok bir şey hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum Kadir.
Zeynep saçma saçma konuş, benim kafamı açma. Senin yaşaman lazım kızım. Arabaya bin.
Nasıl olacak o? Kızım olmadan nasıl olacak Kadir? Anlamıyor musun sen? Benim kızım şu anda çaresiz, korumasız bir yerde ve ben nerede olduğunu bilmiyorum. Anladın mı? Hiçbir şey bilmiyorum ben. Ben banka soydum ya. Banka soydum ben, duydunuz mu? He? Ben çalıştığım bankanın kasasını soydum. Pişman değilim, bir daha olsa bir daha yaparım. Hiç değilse kızım için bir şey yapmış olurum. Vuracaklar mı beni? Vuracak mısınız? He? Vursana beni. Ne duruyorsun, vursana.
Ya tamam gönül istemez tamam.
Umurumda bile değilsiniz. İstediğinizi yapın. Hiç değilse kızımı kurtarırken bir şey yapmış olurum. Sen ne yapıyorsun Kadir? He? Kaçırılmış küçük bir kız için ne yaptın? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadın. Şimdi bırak çekil de yolundan gideyim kızımı alayım.
Hiçbir yere gidemezsin. Ben senin kızını bulmadan hiçbir yere gidemezsin. Yürü.
Abi abi alır mısın?
Sağ ol evlat.
Bunu da mı almazsın abi?
Kurtaramadım. Yetişemedim Veli.
Aa, aa,
Ah. Ah.
Madem kader böyle istedi, sana söz bu defa birlikte öleceğiz Kadir Adalı.